Öncelikle sözlerime başlarken kar ve kış demeden her şeye rağmen demokratik bir üniversite için direnen üniversite öğrencileri, Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri ve hocalarına buradan selam göndermek istiyorum ve onları selamlıyorum. Onları baş tacı yapmamız gerekirken ne yazık ki şu anda 9 Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi cezaevinde ve yaklaşık 10 öğrenci de ev hapsinde. Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri Türkiye'nin en iyi eğitim almış, en iyi beyinlerinden değerli arkadaşlarımız. Onlar burada çocuk diye ifade edildiler, çocuklar diye bahsediliyor. Anne babaları üzerinden tanımlanmaya çalışılıyor. Bu beni çok üzdü gerçekten çünkü Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri düşünceleriyle, iradeleriyle bizlere aslında pek çok ders veriyorlar. Onlardan buranın öğreneceği çok çok şey var. Fakat burada sanki yetersizlermiş gibi bahsedilmesi ise yine siyasi bir tavır olarak değerlendiriyorum. Taleplerini hatırlatmak istiyorum. Talepleri şu anda kayyumluk dedikleri rektörlük binasının tekrar rektörlük binası olmasını istiyorlar. Yani demokratik bir rektörlük seçimi istiyorlar. Üniversiteden polislerin çekilmesini istiyorlar. Özel güvenlik istemiyorlar. Ve yine demokratik rektörlük seçimlerinden sonra özellikle kulüplerinin devam etmesini tekrar istiyorlar. Başta Boğaziçi LGBT kulübü olmak üzere kulüpleri üzerindeki baskıların kaldırılmasını istiyorlar. Demokratik özerk bir üniversite neden burada bazı grupları rahatsız ediyor? Bunu anlamak mümkün değil. Onlar kayyım rejimine karşılar diye mi acaba? Çünkü gerçekten de kayyum rektör istemiyorlar. Çünkü kayyum rejiminin Türkiye'yi antidemokratik bir süreçte gerçekten geriye götürdüğünü düşünüyorlar ve bu sürece müdahale ediyorlar. Onlar Türkiye'yi demokratik bir Türkiye'ye taşımak istiyorlar. Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerinin görüşleri, mücadeleleri bizim de görüşlerimiz ve mücadelemizdir. Türkiye uzun bir zamandır büyük bir ekonomik krizle mücadele ediyor. Tabii ki ekonomik krizle mücadele eden halkımız, halklarımız ve pandemi kriziyle mücadele ediyor. Ne ekonomik krizle ne de pandemi kriziyle hükümetin doğru bir şekilde ilgilendiğini, yönettiğini söyleyemeyiz. Tam tersine hükümet yaptığı yanlış politikaların üstünü örtmeye çalışıyor. Ve burada emeklilikle ilgili bir madde üzerine ben konuşuyorum şu anda. Emeklilerden bahsetmek istiyorum. Yani eğer anayasanın eşitlik ilkesi varsa emeklilikle ilgili konuşmamız gerektiğinde bütün emeklilerle ilgili konuşmamız gerekiyor. Pandemiye ve ekonomik krize karşı korunmayan Bir emeklilik dönemi geçiren emekçilerden bahsetmek istiyorum. İş ve aş buluşmalarımız çerçevesinde gittiğimiz İzmir'deki Emekliler Sendikası'nda bize söyledikleri emeklilerin gerçekten gıda ihtiyaçlarını bile karşılayamaz durumda oldukları, birden çok şekilde emeklilik ücreti olduğunu, hala emeklilik ücretlerinin asgari ücretin çok çok altında olduğunu ve kiralarını dahi ödeyemediklerini söylüyorlar. Dolayısıyla emeklilik konusunda getireceğimiz yasa tekliflerinin tüm emeklilerin yaşam kalitesini yükselten ve özlük haklarını geliştiren şekilde olmalıdır. Ve yine İzmir'de iş ve aş buluşmaları çerçevesinde esnaflarla buluştuğumuzda, sokak satıcılarıyla buluştuğumuzda, sendikalarla, işçilerle, emekçilerle buluştuğumuzda her biri geçinememekten bahsettiler ve geçinememenin temel gerekçesi olarak da pandemi sürecinin özellikle son derece kötü yönetilmesi olduğu söyleniyor. Pandemi, bunu bizler de yaşıyoruz. İzmir'de esnaf sokağa çıktı, sokağa döküldü, yürüyüşler yapıyor ve sesini duyurmaya çalışıyor. Yine emeklilikle birlikte sokaktaki bu esnafın yürüyüşleri, emekçilerin, işçilerin direnişleri, Kod 29'dan tutalım da ücretsiz şekilde iş akitleri feshedilen, ücretsiz izne çıkartılan işçiler aynı şekilde bu sürecin ağır şartlarında ayakta kalmaya çalışıyorlar. Bu tabloyu değiştirecek bir parlamentoyu, meclisi talep ediyorlar. Kendi gerçek gündemlerine, halkın gerçek gündemlerine dokunan bir meclisin faaliyetlerini talep ediyorlar. Fakat ne yazık ki biz buradan oldukça uzak bir noktadayız. Bir an önce halkın geçim sorunlarına çare üretecek, halkı doğrudan destekleyecek pandemi sürecinde esnafı, işçiyi, emekçiyi, emekliyi doğrudan destekleyecek bir